Hadi gidelim. Sen beni buraya kadar sürükledin mi? Bak ben burada taktik biliyorum. Bekle taktiğimi göstereyim bir. Bir taktiğimi göstereyim. Tam zıpla gel bir yukarı, ben sana taktiğimi göstereyim. Heh. Bak şöyle. Sen kay lan. Tam şurada dur bir, şurada dur bir. Bak. Aşağı doğru in şimdi. Ya oğlum. Sen ahraz mısın çocuk?
Aşağı doğru in dedin, indim.
Oğlum bak şöyle aşağı doğru in dediğim zaman direkt in. Ben senin kafanın üstündeyim ya. Sen e, fall damage yiyeceksin ama ben yemeyeceğim. Böylelikle düşmemiş ama hızlı inmiş olacağız. Ya gördün mü? Bak ben de düştüm. Al bak nasıl düştüm bak.
Ama İki saniye için bizi yorduğu şeye bak.
Adam aşağı düşürdü.
Öl ya.
Harbi.
Geber ya.
Allah öl.
Harbi altına sıç ya.
Ya sen de mi geldin? Ya adamı aşağı düşürmüştüm ne güzel ya. Sen niye geliyorsun arkadaşım?
Ya oğlum kendi düştüğüne laf etme, ben neden geliyorum diye bana laf ediyor.
Ben bilerek atlıyorum.
Al çocuğu sen.
Bak.
Amına koydum.
Bilerek atlıyorum, böyle geliyorum.
Böyle de düşüyoruz. Amına koydum.
<laughs> Neredesin?
Buradan geçemem.
Ya senin anan.
Tamam ilerle. Bak seyret şimdi harekete.
Geliyorum bekle. Ah.
Ben asla uçmayacağım.
Ah.
Sen aşağı atla. Ben asla uçmayacağım. Ben asla uçmayacağım. Sen aşağı atla.
Amele sümüğü gibi yapıştı.
Bunu tam en yukarı çıksana. Yukarı çık. Ben asla aşağı düşmüyorum.
Ananı <laughs> yere değdim. Aa!
İnsan atlamayı bile başaramaz mı ya?
Ya oğlum ben yine aşağı düştüm. Şeye dokundum yere. Pış pış. Aa! Ya oğlum siz Sait'le nasıl yukarı kadar çıkmış olabilirsiniz ciddi ciddi. Ben düşünce sen nasıl düşüyorsun?
Lan ilk bak sabretmiyorum. İlk ben atlayacağım. Ondan sonra sen geleceksin. Tamam?
Hayır.
Sabırsız.
Bak ölmedim, gördün mü? Taktik budur. Radiant Tactics. Combatry bunları öğretmez.
Ağzına var ya koli bandını yapıştıracağım, saçlarından tutacağım, kaldıracağım seni bilgisayardan.
Şok ultileri var.
Of hayır ya tam dayan çok pis geliyorum. Dayan yüreğim dayan.
Abo. Abo.
Olmadan bitmeli. Bu sevgimiz.
Abo.
Bu bizim kaderimiz. Dayan yüreğim dayan. Abo. Ben sıfırı gördüm ben.
Dayanamıyorum.
Abi.
Abu. Ani. Aa! Buradan devam et. Aa!
Ya.
Sorun bende mi ki? Aa! Yapma! Mal çocuk düşeriz.
Sen ikimiz de aynı anda. Ha, fok balığı gibi sen de
<laughs> Ya oraya doğru niye gidiyorsun arkadaşım? Gel ben geçtim.
Önden ben, arkadan sen. Koordineli bir şekilde. Amına götünü sikim seni, tamam mı? İnlete inlete ebeni domaltayım, tamam amına kodumun spermisi.
<laughs> Ya bak sen tutunamıyorsun oraya. <laughs> Bak hiç space basmadan geç. Dayan yüreğim. Biz işte bu yapıp buraya geliyorduk Sait'le. <laughs>
Yardım et.
Aa!
Ya sen niye düşüyorsun? Bacısını sikeyim.
Beni havaya kaldırdın ebesini hopladığımın.
Ya en aşağıdayım. Nasıl ablayı satabilir miyim?
<laughs> Havaya kaldırdın.
Sıfırdayım lan, sıfır sıfır.
<laughs> Video kaydım var, havaya kaldırdın. Bak ben tam tur yapıp atlayacaktım aşağı. Abo. Abo.
Bam.
Abo. Abo. Senle çay içilmeye gidilmez, ben bunu öğrendim. Ama benle gidilir.
Ya ya klozet fobim tuttu.
<laughs> Klozet fobi.
Hayır, sıra fobim tuttu.
<laughs> Klozet fobi ne abi? Klozet sıçamıyor musun?
Evet, bir sefer sorunculuk.
Klozet fobi ne? Nasıl bir fobi? Ananı.
Kişi gibi tuvalet gördüğüm zaman krizim tutuyor.
<laughs> Bak kendimi yavaşlat.
Az bir şekilde.
Kendimi <laughs> yavaşlatarak geliyorum. Oha. Gördün mü?
Boş yolda gidiyorum.
Kombattre öğretmez bunları.
Olarak.
<laughs> Kombattre öğretmez bunları.
Abo.
Oy, yukarı çıktım. Bu yapıp yukarı çıktım. Bu yapıp yukarı çıktım. Oh, dayan ciğerim dayan. Kahrolmadan ikimiz bitmeli bu si. Aa, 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 aşağı düşüyorum. Oy.
Bak birazcık sola kay, düzeltiriz.
<laughs> Sen de çay içirmeye gidilmez. Bak ikinciye söylüyor. Ya adamla niye gidiyorsun? Sen beni aldattın ne? Yapma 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 yapma, yeminle kafana at.
Bunu isteyerek yapmadım. Bunu isteyerek yapmadım. Yürü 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 ileri yürü ileri.
Kafana atlarım. Aa! Aa! Uuu! Uuu!
Efendimiz.
Sakın space basma, sadece W bas, tamam mı? Adama ne yapıyorsun adama? Da space basma basma. Taktiğim var benim. Ne yapıyorsun oğlum sen? Oy, ortada buluştuk, öpüştük. Kahrolmadan ikimiz bitmeli bu sevgimiz. Dayan ciğerim dayan. Ananı sikeyim.
Ya İnsan atlamayı da başaramaz.
<laughs> Dayan ciğerim dayan. Kahrol, onu nereden buldun la?
Benim elime bir şey geldi.
<laughs> Dayan ciğerim dayan. Kahrolmadan ikimiz
Özür dilerim.
bitmeli bu sevgimiz. <laughs> Kahrolmadan ikimiz bitmeli bu seksimiz.
Sen yukarı zıpla.
Ah! <laughs> Oradaki çocuk ne yapıyor? <coughs> Dayan ciğerim dayan.
Sen yukarı çık.
Kahrolmadan ikimiz bitmeli bu sevgim. Bu çocuk ne yapıyor? Bana ne oldu? Sıkıştım ya. Ya bana ne oldu ya?
Bu. Ah ya.
<laughs> Azıcık hareket et. Oynaş birazcık. Kıpraş. Şapşal şey şakalaşalım seninle gel. Radden Tactics bunlar hep combat öğretmez.
Ağzına var ya koli bandını yapıştıracağım, saçlarından tutacağım, kaldıracağım seni bilgisayardan.
Çok ultileri var.
Bombardimin anasını. Au. Sen de düştün, sakın bana laf etme.
Nesquik. Nesquik'in kafasına düştüm.
<laughs>
İleriyi göremiyorum. Ah!
Ya.
Ya mal mısın?
Senin
Ahraz mısın?
beni nasıl ettirmeyi başarıyorsun? Yanlar kapalı.
Kafama tutunmasaydın yani sen de. İşte burada bug yapıyorduk.
Yanlar kapalı.
Yani Sait orada kalıyordu, ben de şey yapıyordum.
Tamam. Bak.
Space basıyordum, geliyordum böyle.
Herkes yapıyor zaten.
Biz Aaaa!
Ya ah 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 ah.
Bana ahraz diyene bak.
Böyle kaldı.
Ayılmayı.
Ah!
<laughs>
Yavaş yavaş, sakin sakin gel. <laughs> Senin amına. Dayan yüreğim dayan.
Nereye takıyor?
Kahrolmadan ikimiz. Aa, uçuyorum. Da, kahrolmadan ikimiz. Lütfen. Aa, aa, uçuyor. Aa! Uçuyorum. Yine uçuyor. Ya. Karnım ağrıyor. Karnım ağrıyor. Ya. Şunların kafasına çık. Ya.
Ya.
Ya. Ya. Ya. Senin de niye meşale şema şey şemam şeyler şimdi
Şemmame, şemmame.
şelale.
Ben
Ya sen nasıl aldın onu? Şelale seni.
Vakit çok geç olmadan, kahrolmadan ikimiz, bitmeli bu sevgimiz, bu bizim kaderimiz. Dayan yüreğim dayan, unutma ki.